Arkadaşlar selamun aleyküm. Bugün <laughs> ipnelik yapmayın oradan. <laughs> Bugün hepinizle beraber gecebekinde kullanılabilecek 3 tane farklı feneri inceleyeceğiz. Bir tanesi Shadowhawk'ın feneri, bir tanesi Nitecore diye bir marka, diğeri de Ledlenser, bakalım P7R Core diye geçiyor. Şimdi bunların testini yapacağız. Ufak bir karanlık bulduk kendimize. Bakalım gecebekinde hangisi daha iyi işe yarayacak, hangisi daha iyi ışıtıyor, domuz geldiğinde efendim hangisi daha güzel gösteriyor. Daha fazla uzatayım mı? Uzatırım biraz daha. Video uzun olsun. <laughs>
Çok mu komik?
Şimdi ilk önce Ledlenser'le başlamak istiyorum. Bunların hepsinin şarjını gelmeden fullledim. Ledlenser'in pili değişebiliyor. Hatta şöyle bir göstereyim ilk önce. Böyle arka tarafından açıp pilini değiştirebiliyorsunuz. Bunun pilini illaki temin edebilirsiniz. Ama her yerde bulabileceğinizi düşünmüyorum.
Allah'ım yarabbim ya Resulallah.
Aç tekrar bakayım.
Şarj bitmiş.
Aç aç. Tamam mı? Niye bunu unuttun? Yan artık. Hadi. Pıt pıt. Oğlum video 10 dakika oldu, hadi lan. <laughs> Arkadaşlar Ledlenser galiba kendi geçti mi, diğer markalarda da böyle var mı bilmiyorum ama mıknatıslı şarja geçmişler. Bunun yakın ve uzak modu olmak üzere iki tane modu var. İki tane farklı modla ışıtabiliyorsunuz. Bir de yanlış hatırlamıyorsam 8 farklı modu vardı. İstediğinizi düğmeye atayıp kullanabiliyorsunuz. Ben sadece bir tane modunu atadım. Sadece sabit yanan modu yanıyor şu an. Şöyle şu an arkadaşlarımız orada bekliyorlar. Hemen hemen bir 100 metre falan var. Şu an açıp bir test edelim. İlk önce şöyle evin duvarında gösterecek olursak. Şu an en geniş moddayız. Şu an en geniş modda ışıtıyoruz ve arkadaşlarımızı görmekte güçlük çekiyoruz. Şimdi yavaş yavaş dar moda alalım. Gördüğünüz gibi arkadaşlarımız görünmeye başladılar. Hatta onlar da oradan telefonu flaşıyla ışık tutuyorlar. Evet, Ledlenser bana kalırsa fiyatına göre çok aşırı bir randıman verdiği söylenemez. Yani Ledlenser dediğim gibi fiyatına göre çok hoşuma gitmeyen bir fener oldu. Yani açıkçası beni biraz hayal kırıklığına uğrattı. Bir yandan arkadaşlarım oradan köpek sesi falan geliyor. Oraya da ışık tutuyorum.
Neyse, şimdi Nitecore'ye geçelim. Nitecore'nin içinde şöyle bir tüfeğe takmak için aparatımız var. Hemen yakınlaşıp gösterelim. Şöyle bir tane aparatımız var. Buraya fener takıp mıknatıslarla tüfeğin namlusuna tutturuyorsunuz. Gayet güzel işler çıkartabiliyor. Ayrıyeten pil yerine bunun bir kablosu var. Kablosunu takıyorsunuz. Direkt tüfeğin yanında uzun bir kabloyla beraber direkt yakıp elinizin altından halledebiliyorsunuz yakma işlemini. Biraz cümleyi toparlayamadım ama siz anladınız. Şimdi bunun sadece tek modu var. Işıtmasında geri çekme, yakınlaştırma, uzaklaştırma vesaire yok. Maalesef keşke olsaymış. Ama ışıtması bence Ledlenser'e göre daha güzel. Şöyle dönelim. İlk başta evi ışıtıyorum biraz önceki gibi. Ve şimdi arkadaşlarımıza tutuyoruz. Yani Ledlenser'e göre gayet randımanlı ve uzakta daha çok işe yarıyor. Ledlenser biraz daha yakın sık alanlarda işe yarar diye düşünüyorum. Nitecore Ledlenser'e göre biraz daha randıman veriyor. Evet, Nitecore de bu şekildeydi. Ben bunun aparatını takıp şimdi Shadowhawk'a geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar son olarak Shadowhawk'ın fenerine geçelim. Şimdi bunun şöyle ilk önce pilini göstereyim size. 26.000 miliamper pili var. Gayet. Arkadaşlar şimdi burada bir araya girmem lazım. Shadowhawk'la ilgili yanlış bir bilgi vermişim. Özür dileyerek onu düzeltiyorum. Bunun pili 26.000 miliamper demiştim ama o 26.000 koduymuş, pili değilmiş. 5000 miliamper pili varmış. Zaten bir an ben de şaşırmıştım. Nasıl 26.000 olabilir diye. Onu düzeltelim. Şimdi videoya devam edelim. Randımanlı çalışıyor. Gayet uzun ömürlü bir pili var. Şöyle gelelim. Burada bir tane düğmesi ve LED bir şarj göstergesi var. Şarjınızın ne kadar kaldığını buradan görebiliyorsunuz. Ekstradan burada iki tane giriş ve çıkış diyeyim ben. Hatta biri hem giriş hem çıkış, bir tanesi çıkış. Type-C'den şarj edebiliyorsunuz ve aynı zamanda bunu powerbank olarak telefonunuzu da şarj edebiliyorsunuz. 26.000 mAh bataryayı burada şarjınız bittiği zaman kullanabiliyorsunuz. Aynı zamanda uzak ve yakın modları bulunmakta. Yakın modunu açayım. Şöyle bakalım. Yani diğerlerinden farkı şu an ortada direkt anlamışsınızdır bence. Şu an evi ışıtıyorum ve şu an en geniş modunda şu haliyle. Şöyle dönelim. Arkadaşlarımıza bakalım. Şu an bize doğru yürüyorlar ve arkadaşlarımızı gayet net bir şekilde algılayabiliyoruz. Ne oldu?
Gördüğünüz gibi yani yakın mesafede de uzak mesafede de bu fener gerçekten çok iyi iş başarıyor. Ve özellikleri itibariyle de hem telefonunuzu şarj edebiliyorsunuz, LED göstergesi olsun, bataryası olsun. İçinden yedek batarya da çıkıyor zaten. En iyi şu an elimizdeki fenerlerden bir tanesi bu. Evet, geldi arkadaşlarımız.
Bu arkadaşlar biziz işte.
Sayın. Bunlarla beraber inşallah nohut zamanı.
Sürpriz olsun.
Oradan.
Herhalde kurt abi.
Çok memnun oldu gelmiş.
Asuman nerede?
Ben öyle tespit ettim kurt.
Asuman nerede peki?
Osman!
Oğlum onun havlaması lazım.
Evet.
Arkadaşlar 10 numara bir şey.
Dur la oraya tutma oğlum oraya.
Oraya gitmeden niye bitirdik onu?
Tamam dur. Şimdi daha bitirme konuşması yapayım gidelim. Gözüme tutma. Ver ver elimle göstereyim, şakıl olsun.
Nerede göstersin?
Şakıl olsun.
Şunlar sokakta sustur ya.
Sözü ne?
Ne oldu lan?
Kime?
Oğlum sen ne değişik bir arkadaş oldun. Dön bana dön. Kaç dakika oldu video?
9-19.
Sen bunu kese kese 2 dakikaya düşürür.
İyi yer. Herhalde öyle olacak.
Herhalde bizim sahneler Türkçe madeni oluyor da.
Arkadaşlar bugün üstün körü oldu ama biraz fener incelemelerini yaptık. Bunların detaylı incelemesini isterseniz çekebiliriz. İstediğiniz videoları yorumlarda belirtebilirsiniz. Şu an yoğun bakışa maruz kaldığım için videoyu bitirmekte zorlanıyorum.
Evet, araba çıkıyor.
Şu an şu tarafı bir çeksene abi. <laughs> Oğlum durun, arabayı kıracaksınız, durun. Arkadaşlar görüşürük. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Oğlum.
Ben istediği yerde kalanlar.